Genç yaşta sigara içmeye başlayan ve 53 yıldır tiryaki olan Hacı Mehmet Özden, sigaraya bağlı olarak yemek yemekte, uyumakta, yol yürümede ve merdiven çıkmakta sorunlar yaşamaya ve ilerleyen yaşı nedeniyle kalp ağrısıyla nefes darlığı sıkıntısı yaşamaya başlayınca mahallesinde bulunan aile sağlığı merkezine başvurdu. Aile hekiminin yönlendirmesiyle Gaziantep Şehir Hastanesi'ndeki sigara bırakma polikliniğine giden Özden, poliklinikte tedaviye başladı. Sağlığına verdiği zarar ve kokusundan duyduğu rahatsızlıklar nedeniyle sigarayı birçok kez bırakmayı denemesine rağmen başarılı olamayan Özden, poliklinikteki görevli doktorların da yardımıyla 53 yıldır kullandığı sigarayı 6 aylık tedavinin ardından bırakmayı başardı. Yıllardır bağımlısı olduğu sigaradan aldığı tedaviler sonucunda kısa bir sürede kurtulan Özden, çalışma hayatını ve sosyal yaşamını olumsuz yönde etkilediği sigaradan kurtulmanın sevincini ve mutluluğunu yaşıyor. Sigara dumanından uzak bir yaşam sürdüren Özden, kendisi gibi tiryaki olan sigara bağımlılarını sigara bırakma polikliniğine yönlendiriyor.
Sigara bırakmaya şöyle karar verdim. Rahatsız oldum. Sağlık ocağına gittim. Sağlık ocağındaki doktor burayı önerdi. Şehir hastanesine. Şehir hastanesine geldim, işte hocayla görüştüm. Dedi ki sigara içiyor mu? İçiyorum. Sende hastalık var mı dedi. Ben dedim kalp rahatsızıyım. Dedi ki benim vereceğim ilaç sana yaramaz. İradeli olacaksın. İçmemeye kararlı olacaksın. Evet. Bir de karafil önerdi. Hakikaten ben de o karafille kendimi oyaladım. Ben nitekim içmiyorum. 6-7 aydır içmiyorum. Elbette yani ben artık hafif bir yokuşu çıkamıyordum yani. 300-500 metre bir yere çıkamıyordum. Çıkarken rahatsız oluyordum. Artık sorunlu oluyordum yani. Terk çok memnunum. Daha önce de hocam dedi ki hiç tergemeyi denedin mi dedi. Aa, 3-4 sefer terk ettim hocam dedim.
Hepsi başarısız sonuçlandı.
Hepsi başarısız oldu. Ve şimdi hamdolsun yani. İnşallah bundan sonra da içmemeyi düşünüyorum.
2,5 yıldır yaklaşık hastanemizde uzman kadromuzla sigara bıraktırma polikliniğinde hizmet veriyoruz. Bilindiği gibi sigara ciddi kalp hastalıklarından kansere, KOAH'tan inmeye kadar birçok hastalığa sebep olmaktadır. Ve bırakıldığı andan itibaren vücudumuzda bunun bırakmanın etkilerini hemen görmeye başlamaktayız. Özellikle kan basıncımız düzenlenmekte, karbonmonoksit seviyeleri birkaç gün içerisinde normale gelmekte ve hastalarımız da özellikle ilk bir ay içerisinde ciddi derecede rahatladıklarını ifade etmektedirler.
2,5 yıldır sigara bıraktırma polikliniğimiz vatandaşlarımıza burada hizmet vermektedir.
Geri dönüşlerimiz çok güzel, başarı oranlarımız çok yüksek. Hem Gaziantep içerisinden hem çevre illerden birçok müracaat başvuru var. Benim yapamam diyen vatandaşlara özellikle önerim, yaparlar, fazlasıyla çok rahat yaparlar. 50 senelik bizim sigara içen vatandaşlarımız, danışanlarımız geliyor desteğimizle, kendilerinin gayretleriyle sigarayı bırakıyorlar.